Tatlım hadi gel tamam anneciğim. Ne oluyor? Ben kızımı kalk, dikkat et anne. Kızım gel gidiyoruz. Ah, durdu kızım gel. Ah, Prenses Celestia neler oluyor? Hiçbir fikrim yok. Beni oyalama. Bu görüntüyü ne yapacağız bilmiyorum. Bunu Celestia'dan saklamalıyız. Tamam saklayalım. Celestia gelir şimdi. Ne oldu burada? Burada ne böyle? Ama merhaba dünyalılar. Ben uzaylı Rola. Artık kimse bizi durduramayacak. Size sadece bir uyarı veriyorum. Uzaylı değilim ama yine de ülkeyi yıkabilirim. İnanamıyorum. Gelin. Ne oluyor? Uzay gemisi. Gel kızım uzay gemisine. Hücum. Merhaba efendim. Birileri buraya yaklaştığını hissediyoruz. Ah, bu kim olabilir? Tamam. Geçsin. Bakalım. Hı. Nereye düştük biz? Anne ben korkuyorum. Tamam kızım. Ah! Ne oldu?